Hiç gluggaveður kelimesini duydunuz mu? İzlandaca bir kelime bu. Kelime anlamı tam olarak şu. Pencereden baktığında çok güzel görünen ama dışarı çıktığında insanın canına okuyan hava. Kulağa ne kadar tanıdık geliyor, değil mi? İşte bu ifade aslında sadece havayı anlatmıyor. Hayatın ta kendisine dair çok ince ve zarif bir metafor sunuyor bize. Düşünsenize, bir pencerenin arkasındasınız. Güvenli, sıcak bir odadasınız. Dışarı bakıyorsunuz. Rüzgar ağaçların dallarıyla dans ediyor. Güneş bulutların arasından süzülüp yeryüzüne eşsiz bir ışık bırakıyor. Yağan yağmur damlaları o kadar romantik görünüyor ki. Sanki bir film sahnesinin içindesiniz. Ama kapıyı açıp dışarı bir adım attığınızda bam! O rüzgar dans etmiyor, adeta yüzünüze bir tokat gibi çarpıyor. O güneş ısıtmıyor, soğukla birleşince aldatıcı bir parıltıya dönüşüyor. O romantik yağmur kemiklerinize kadar işleyen bir sızıya dönüşüyor. İşte gluggaveður, tam olarak bu anın şiirsel bir tanımı. Dışarıdan bakıldığında harika görünen ama bizzat içine girildiğinde, yaşandığında insanı yoran, zorlayan şeylerin adı. Bu sadece hava durumu için geçerli değil tabii. Mesela bazı ilişkiler vardır, değil mi? Dışarıdan bakan herkes ne kadar mükemmel bir çift der. Fotoğrafları, paylaşımları, birbirlerine bakışları, her şey o kadar kusursuz görünür ki. Ama o ilişkinin içine girdiğinizde kapalı kapılar ardında sessiz çatışmalar, söylenmemiş sözler, görünmez duvarlar vardır. İşte bu bir gluggaveður ilişkisidir. Ya da bir iş düşünün. Dışarıdan çok havalı, prestijli, herkesin gıpta ettiği bir meslek. İnsanlar size ne kadar şanslısın der. Ama siz o işin içindeyken her gün bitmek bilmeyen bir stresin, anlamsız bir rekabetin ve ruhunuzu emen karanlık bir ağırlığın altında ezilirsiniz. İşte bu da gluggaveður'dur. Sosyal medyada parlayan hayatlar da öyle, değil mi? Herkesin tatilleri, başarıları, mutlu anları ne kadar da mükemmel görünür. Ama o parlak karelerin arkasında o anı yakalamak için verilen uğraşlar, yalnızlık anları, yorgunluklar gizlidir. İşte bu kelime, yüzeyde parlayanla derinde yaşanan gerçeklik arasındaki o incecik ama bir o kadar da derin farkı anlatıyor. Ve bize çok önemli bir şeyi hatırlatıyor. Her parlak görüntü aslında sıcak değildir. Her güzel manzara içine girdiğinizde size aynı huzuru vermeyebilir. Her mükemmel görünen şey dokunduğunuzda, hissettiğinizde aynı hissi yaratmaz. Ama durun, gluggaveður'un karanlık bir kelime olduğunu düşünmeyin. Aksine içinde muazzam bir güzellik barındırır. Nasıl mı? Şöyle ki, insan o sıcak pencerenin kenarında durup dışarının o zorlu, aldatıcı güzelliğini seyrederken aslında en çok kendi içindeki sıcaklığı fark eder.
Üzerine çektiği bir battaniyenin altındaki o eşsiz huzuru, elindeki sıcak bir kupadan yükselen çayın buharını, içinde bulunduğu odanın verdiği o derin güven duygusunu. Bazen dışarının zorluğu, fırtınası, soğuğu, içerinin yani sahip olduklarımızın kıymetini anlamamızı sağlar. Belki de bu kelimenin bize asıl öğretisi şudur. Hayat, çoğu zaman dışarıdan göründüğü gibi değildir ve bu bir hayal kırıklığı yaşamanız gerektiği anlamına gelmez. Tam tersine bu bir bilgelik davetidir. Gözümüzle gördüğümüz görüntüye değil, kalbimizle hissettiğimize güvenmeyi öğretir. Bize başkalarının hayatlarına pencereden bakıp imrenmek yerine, kendi odamızın sıcaklığının, kendi hayatımızın gerçekliğinin değerini bilmemiz gerektiğini fısıldar. Gluggaveður. Dış dünyanın soğuğunu ve karmaşasını, kendi iç dünyamızın sıcaklığı ve sadeliğiyle dengelemenin o sessiz, o zarif sanatıdır. Belki de hepimizin biraz Gluggaveður bilgeliğine ihtiyacı vardır. Gördüklerimize değil, hissettiklerimize odaklanmak ve en önemlisi kendi penceremizin ardındaki sıcaklığın kıymetini bilmek. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Kendi hayatınızda yaşadığınız Gluggaveður anları oldu mu? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.